İsra Suresi 79. ila 82. ayetler arası. Sana özgü bir davranış olarak gecenin bir kısmında o Kur'an'la meşgul olmak üzere uyanık ol, uykudan uyan. Böylece Rabbinin seni övgüye layık bir konuma ulaştırması umulur. Şöyle yakar: Rabbim beni gireceğim yere doğruluk, dürüstlükle sok, çıkacağım yerden doğruluk, dürüstlükle çıkar. Katından bana yardımcı bir güç, kanıt ver. Ve de ki, hak geldi, batıl yıkılıp gitti. Batıl yok olmaya zaten mahkumdu. Biz Kur'an'dan inananlar için şifa ve rahmet olacak şeyler indiriyoruz. Ama bu zalimlerin yıkımını artırmaktan başka katkı sağlamıyor. Yunus Suresi 87 ila 89. ayetler arası. Musa'ya ve kardeşine şunu vahyettik. Kavminiz için kendilerine yerleştirmek üzere Mısır'da evler hazırlayın. Evlerinizi kıble yapın, karşılıklı yapın ve namazı, duayı yerine getirin. İnananlara müjde ver. Musa şöyle dedi. Rabbimiz sen Firavun ve kodamanlarına şu iğreti hayatta debdebe verdin, mallar verdin. Rabbimiz seni yolundan saptırsınlar diye mi? Rabbimiz onların mallarını sil süpür, kalplerini şiddetle sık ki acıklı azabı görünceye kadar inanmasınlar. Allah cevap verdi. İkinizin duası kabul edildi. Dosdoğru ve dürüst biçimde yol alın ve ilimden nasipsizlerin yolunu sakın izlemeyin. Nuh Suresi 40 ila 47. ayetler arası. Nihayet emrimiz gelip de tandır kaynayınca şöyle seslendik. Yükle içine her birinden ikişer çift ve aleyhinde hüküm verilen hariç olmak üzere aileni, bir de iman etmiş olanları. Ama Nuh'la birlikte çok az bir kısmı iman etmişti. Nuh dedi, binin içine, onun akıp gitmesi de demir atması da Allah'ın adıyladır. Benim Rabbim elbette ki gafurdur, rahimdir. Gemi onları dağlar gibi dalgalar üstünden yürütüp götürüyordu. Nuh onlardan ayrı bir yerde duran oğluna seslendi. Oğulcuğum, bizimle beraber bin, kafirlerle beraber olma. Oğlu cevap verdi. Bir dağa sığınacağım, beni sudan korur. Nuh dedi, Allah'ın merhamet ettiği dışında bugün hiç kimse için Allah'ın kararından kurtaracak yoktur. Ve ikisi arasına dalga girdi de o boğulanlar arasına katıldı. Ve denildi, ey yer suyunu yut ve ey gök sen de tut. Ve su çekildi. İş bitirilmişti. Gemi Cudi Dağı'na oturdu ve haykırıldı. O zalimler topluluğu geri gelmez olsun. Bu arada Nuh Rabbine yakardı da dedi. Rabbim, oğlum benim ailemdendi. Senin vaadin elbette haktır. Sen hakimlerin hükmü en güzel verenisin. Allah buyurdu. Ey Nuh, o senin ailenden değildi. Yaptığı iyi olmayan bir işti. Hakkında bilgin olmayan şeyi benden isteme. Cahillerden olmaman hususunda seni uyarırım. Nuh dedi. Rabbim, hakkında bilgim olmayan şeyi senden istemekten sana sığınırım. Eğer beni affetmez, bana acımazsan hüsrana uğrayanlardan olurum.
Yusuf Suresi 32. ila 34. ayetler arası. Kadın dedi, işte budur o, hakkında beni kınadığınız. Vallahi ben onunla gönlümü eğlendirmek istedim de o masum bir tavırla bundan çekindi. Ama eğer kendisine emrettiğimi yapmazsa yemin ediyorum hapse tıkılacak ve horlananlardan olacaktır. Yusuf dedi, Rabbim, zindan benim için bunların beni çağırdığı şeyden daha sevimlidir. Eğer onların oyunu benden uzak tutmazsan onlara meyleder de cahillerden olurum. Rabbi onun duasını kabul etti de kadınların tuzaklarını ondan uzaklaştırdı. Her şeyi duyar o, her şeyi bilir. Yusuf Suresi 65 ila 68. ayetler arası. Yüklerini açtıklarında sermayelerini buldular. Onlara geri verilmişti. Ey babamız dediler, daha ne istiyoruz? İşte sermayemiz bize geri verilmiş. Ailemize yeniden yiyecek alırız. Kardeşimizi koruruz. Bir deve yükü zahire de ilave ederiz. Zaten şu aldığımız az bir miktardır. Yakup dedi, hepinizin çepeçevre kuşatılması müstesna onu bana mutlaka getireceğinize dair Allah'tan bir garanti vermedikçe onu sizinle asla göndermem. Kardeşler ona garanti verince şöyle dedi. Şu söylediğinize Allah vekildir. Yakup şunu da söyledi. Oğullarım, bir tek kapıdan girmeyin. Ayrı ayrı kapılardan girin. Gerçi ben Allah'ın takdir ettiği bir şeyi sizden savamam. Hüküm yalnız Allah'ındır. Yalnız ona dayandım ben. Yalnız ona güvenip dayansın tevekkül sahipleri. Babalarının emrettiği yerlerden kente girdiklerinde bu onlardan Allah'ın herhangi bir takdirine uzak tutmamıştı. Sadece Yakup'un içindeki bir isteği gerçekleştirmişti. Yakup bizim ona öğretmemizden dolayı bilgi sahibiydi. Ama halkın çoğu bunu bilmezdi. Yusuf Suresi 81 ila 87. ayetler arası. Babanıza dönüp şöyle deyin. Ey babamız, oğlun hırsızlık etti. Biz sadece bildiğimize tanıklık ettik. Biz gaybı bilenler değiliz. İçinde bulunduğumuz kente, beraberinde döndüğümüz kervana sor. Biz gerçeğin ta kendisini söylüyoruz. Yakup dedi. Hayır öyle değil. Nefisleriniz sizi yine bir işe itmiş. Bana düşen güzel bir sabra sarılmak. Bakarsın Allah onların hepsini bana getirir. Çünkü alim olan o, hakim olan odur. Ve yüzünü onlardan öteye döndürdü de şöyle inledi. Ey Yusuf'a duyduğum gam, neredesin? Ve kederden gözlerine ak düştü. Durmadan yutkunuyordu. Dediler, hala Yusuf'u anıp duruyorsun. Sonunda ya kederinden eriyeceksin yahut da helak olup gideceksin. Dedi, ben içimi doldurup taşan özlemimi, kederimi Allah'a arz ederim. Ve Allah'ın yardımıyla sizin bilmediğiniz şeyleri bilirim. Ey oğullarım, gidin de Yusuf ve kardeşini bulmak için dikkat kesilin. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü küfre sapanlar topluluğundan başkası Allah'ın rahmetinden ümit kesmez. Yusuf Suresi 99 ile 101. ayetler arası. Nihayet Yusuf'un huzuruna vardıklarında Yusuf ana babasına sarılıp kucakladı ve şöyle dedi. Girin Mısır'a.
Allah dilerse emniyet ve güven içinde olacaksınız. Ana babasını tahtın üstüne çıkardı. Hepsi Yusuf'un önünde secde eder gibi eğildiler. Yusuf dedi: Babacığım, işte bu benim önceden gördüğüm rüyanın yorumudur. Rabbim onu gerçekleştirdi. O bana çok güzel lütuflarda bulundu. Şeytan benimle kardeşlerim arasına yamukluk soktuktan sonra o beni zindandan çıkardı. Sizi de çölden getirdi. Rabbim dilediği şeyde çok ince lütuflar sergiliyor. Alim olan odur, hakim olan odur. Rabbim sen bana mülk ve saltanattan bir nasip verdin. Olayların ve düşlerin yorumundan bana bir ilim öğrettin. Olayların ve düşlerin yorumu konusunda beni eğittin. Ey gökleri ve yeri yaratan, benim dünyada da ahirette de velim sensin. Beni Müslüman, sana teslim olmuş insan olarak öldür ve beni barışsever hayırlı kullar arasına kat. Yusuf Suresi 105 ila 108. ayetler arası. Göklerde ve yerde nice mucizeler var ki yanlarından geçerler de dönüp bakmazlar bile. Onların çoğu şirke bulaşmış olmadan Allah'a iman etmez. Peki onlar Allah'ın azabından bir sarıp sarmalayanın gelmesinden yahut hiç farkında olmadıkları bir sırada kıyametin ansızın tepelerine inmesinden emin mi bulunuyorlar? De ki, işte benim yolum budur. Ben Allah'a basiret üzere çağırırım, dua ederim. Beni izleyenler de şanı yücedir Allah'ın. Ben müşriklerden değilim. Saffat Suresi 95 ila 101. ayetler arası. İbrahim dedi, elinizle yonttuğunuz şeylere mi tapıyorsunuz? Oysa ki sizi de yaptığınız şeyleri de Allah yaratmıştır, dediler. Şunun için bir bina yapın da bunu ateşin ortasına fırlatın. Ona tuzak kurmak istediler. Ama biz onları sefiller, reziller haline getirdik. İbrahim dedi, kuşkunuz olmasın ki ben Rabbime gideceğim. O bana kılavuzluk edecek. Rabbim bana barış, hayırsevenlerden birini lütfet. Bunun üzerine biz İbrahim'e yumuşak huylu bir oğlan müjdeledik. Sebe Suresi 47 ila 50. ayetler arası. De ki, ben sizden herhangi bir ücret istemedim. O sizin olsun. Benim ödülüm yalnız Allah'tandır. Ve o her şey üzerinde bir şehit, gerçek bir tanık. De ki, benim Rabbim gerçeği ortaya koyar. Gaybları en iyi bilen O'dur. De ki, hak geldi, artık batıl ortaya yeni bir şey çıkaramaz. Eskiyi de geri getiremez. De ki, eğer saparsam özbenliğim aleyhine saparım. Doğruyu ve güzeli bulursam bu Rabbimin bana vahyettiği sayesindedir. Çünkü O semidir, kariptir. Zümer Suresi 38. ayet. Onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan yemin olsun Allah diyecekler. De onlara, peki Allah'ın berisinden yakardıklarınız hakkında ne diyorsunuz? Allah bana bir zarar vermek istese onun vereceği zararı uzaklaştırabilirler mi? Yahut bana bir rahmet dilese onun rahmetini tutabilirler mi? De ki, bana Allah yeter. Tevekkül edenler sadece ona dayanıp güvenirler.
Zümer Suresi 53. ayet. De ki, ey özbenlikleri aleyhine sınırı aşan, aşırı giden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah günahları tümden affeder. Çünkü o mutlak gafur, mutlak rahimdir. Mümin Suresi 7 ila 9. ayetler arası. Arşı yüklenip taşıyanlar ve onun çevresindeki şuurlular Rablerinin hamdiyle tesbih ederler ve ona inanırlar. İman sahipleri içinde şöyle af dilerler. Rabbimiz, sen her şeyi rahmet ve ilim halinde kuşattın. Tövbe edip senin yoluna uymuş olanları bağışla ve onları cehennem azabından koru. Ey Rabbimiz, onları kendilerine vaat etmiş olduğun adn cennetlerine koy. Atalarından, eşlerinden, zürriyetlerinden barışa yönelenleri de. Aziz ve hakim olan hiç kuşkusuz sensin, sen. Koru onları kötülüklerden. O gün kötülüklerden koruduğuna mutlaka rahmet etmişsindir sen. İşte budur o en büyük kurtuluş ve eriş. Mümin Suresi 26. ve 27. ayet. Firavun dedi ki, bırakın beni, şu Musa'yı öldüreyim de Rabbine yalvarsın. Çünkü onun dininizi değiştirmesinden yahut yeryüzünde fesat çıkarmasından korkuyorum. Musa dedi, ben hesap gününe inanmayan her kibirliden, benim de Rabbim sizin de Rabbiniz olana sığındım. Mümin Suresi 41 ila 45. ayetler arası. Ey toplumum, sebep ne ki ben sizi kurtuluşa çağırıyorum, siz beni ateşe çağırıyorsunuz. Siz beni Allah'a nankörlük etmeye ve hakkında hiçbir bilgim olmayan şeyi ona ortak koşmaya çağırıyorsunuz. Bense sizi o aziz ve gaffar olana davet ediyorum. Sizin beni çağırdığınız şeye ne dünyada ne de ahirette asla ve asla dua edilemez. Onun dünyada ve ahirette çağrı hakkı yoktur. Dönüşümüz, varışımız Allah'adır. Onun bunun malından azgınca savurganlık yapanlar ateş halkının ta kendileridir. Size söylemekte olduklarımı yakında hatırlayacaksınız. Ben işimi Allah'a havale ediyorum. Allah kullarını iyice görmektedir. Allah o adamı ötekilerin kurdukları tuzakların kötülüklerinden korudu. Firavun'un seçkin çevresini de azabın en beteri kuşattı. Mümin Suresi 57 ile 60. ayetler arası. Göklerin ve yerin yaratılışı, yaratıkları, insanların yaratılışından, insanlar aleminden elbette daha büyüktür. Ne var ki insanların çokları bilmiyorlar. Körle gören, iman edip barışa, hayra yönelik işler yapanlarla kötülük üretenler bir olmaz. Ne kadar da az düşünüyorsunuz. O saat elbette gelecektir. Kuşku yok bunda. Fakat insanların çokları inanmazlar. Rabbiniz şöyle buyurmuştur. Dua edin bana, cevap vereyim size. Kibre saplanarak bana ibadetten uzaklaşanlar aşağılanmış bir halde cehenneme gireceklerdir.
Zühruf Suresi 12 ila 14. ayetler arası. Tüm çiftleri de yaratan O'dur ve O sizin için gemilerden ve hayvanlardan binmekte olduğunuz şeylere de vücut verdi. Ki onların sırtlarına kurulasınız, sonra oraya kurulduğunuzda Rabbinizin nimetini hatırlaya da şöyle diyesiniz: Adı ve kudreti yücedir bunu bizim emrimize verenin, yoksa biz bunu kendimize yanaştıramazdık. Ve gerçekten biz halden hale geçerek Rabbimize mutlaka döneceğiz. Ahkaf Suresi 15. ayet. Biz insana ebeveynine çok iyi davranmasını önerdik. Annesi onu isteyerek katlandığı bir zahmetle taşıdı. İsteyerek katlandığı bir zahmetle doğurdu. Taşıması ve sütten kesilmesi 30 aydır. Nihayet yiğitlik çağına gelip 40 yıla erdiğinde şöyle der: Rabbim beni bana ve ebeveynime verdiği nimete şükretmeye, hoşnut olacağın iyi bir iş yapmaya yönelt. Soyum içinde benim için barışı gerçekleştir. Sana yöneldim ben, sana teslim olanlardanım ben. Kehf Suresi 23 ila 26. ayetler arası. Hiçbir şey için ben bunu yarın kesinlikle yapacağım deme. Allah dilerse şeklinde söyleyebilirsin. Unuttuğunda Rabbini an ve de. Umarım ki Rabbim beni bundan daha yakın bir zamanda başarıya, aydınlığa ulaştırır. Onlar mağaralarında 300 yıl kaldılar. 9 da ilave ettiler. De ki onların ne kadar kaldıklarını Allah daha iyi bilir. Onun elindedir göklerin ve yerin gaybı. Ne güzel görendir o, ne güzel işitendir. Onların ondan başka bir dostları da yoktur. Ve o hükmüne hiç kimseyi ortak etmez. Kehf Suresi 32 ila 42. ayetler arası. Onlara örnek olarak şu iki adam ver. Bunlardan birine üzümlerden oluşan iki bağlık vermiş, bağların çevresini hurmalarla donatmış, aralarına da ekinler serpiştirmiştik. İki bağda yemişlerini vermiş, o adamdan hiçbir şeyi eksik bırakmamıştı. İkisinin ortasından bir de nehir fışkırtmıştık. Adamın bir geliri vardı. Bu yüzden arkadaşıyla konuştuğu bir sırada ona şöyle demişti: Ben malca senden zengin, insan unsuru bakımından da güçlü ve onurluyum. Ve böylece özbenliğine zulüm ede ede bağlığına girdi. Şöyle konuştu: Bunun sonsuza değin yok olacağını sanmıyorum. Kıyametin kopacağını da sanmıyorum. Ama eğer Rabbime döndürülüp götürülürsem bundan daha iyisini bulacağımdan eminim. Kendisiyle konuşan arkadaşı ona şöyle dedi: Sen seni topraktan sonra meniden yaratıp sonra da bir adam olarak biçimlendiren kudrete nankörlük mü ettin? Lakin o Allah benim Rabbimdir ve ben Rabbime hiç kimseyi ortak koşmam. Bağına girdiğinde maşallah kuvvet yalnız Allah'tandır desen olmaz mıydı? Gerçi sen beni malca ve evlatça senden basit görüyorsun ama olabilir ki Rabbim bana senin bağından daha değerlisini verir. Seninkinin üzerine de gökten yanlış hesap karşılığı olan bir afet gönderir de bağlığın yalçın bir toprak kesilir. Yahut suyu dibe çekilir de bir daha onu isteyemezsin bile. Derken bütün ürününe el kondu. Bağ sahibi çardakları üzerine çökmüş bulunan bağ için harcadıklarına vahlanarak avuçlarını ovuşturuyor ve şöyle diyordu: Ne olurdu Rabbime hiç kimseyi ortak koşmasaydım.